I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading.
Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir elektrikli motor incelemesi daha yapıyoruz. Bu motoru yeni aldım. Bir aydan fazla süredir de kullanıyorum. Yani bu motorda biraz tecrübe sahibi oldum. Biliyorsunuz bundan önce beni takip edenler daha doğrusu bilir. Ben de Kral Lima beş bin elektrikli motor vardı. Bu S T Max Alfa bin iki yüz modeli arkadaşlar. Daha küçük bir model. Daha bir e, aküsü de küçük, motoru da küçük. Kalıp olarak da bir tık küçük bir motor. Özellikle tek kişiye hitaben yapılmış bir motor. Yani mesela arka koltuğu bile çok böyle büyük değil. Ama her türlü şehir içi işinizi görecek bir motor. Öncelikle özelliklerinden bahsedelim. Performansına sonradan geçelim. Bir kasasını yavaştan yine bir inceleyelim. Şuraya çok güzel iki tane vida atmışlar arkadaşlar. İnce ayrıntıları çok güzel bu motorun. Yani mesela ufak tefek tasarımları var. Hoş. Onun dışında şöyle amortisörleri falan hep renkleri, kalitesi iyi. Önde disk frenler vesaire. Şöyle lastikleri, motorun etrafını izlerseniz bu dövmeler falan, daha doğrusu şunlar falan hep aldığım kişide vardı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurada bir kısa bir mesafe var. Mesela ayak koyduğum zaman benim ayağım kırk beş numara, bu kadar yer kalıyor. Hani mesela diğer büyük boy motorlarda bir ayağım kadar daha mesafe oluyor. Bunda olmadı, haberiniz olsun. Onun dışında şurada bir tane askı yeri var arkadaşlar. Kral Lima'da şurada bir de cep vardı. Bunda yok. Şöyle geçtiğiniz zaman böyle minik şöyle yüzlük motorlar bir görünümünü veriyor. Şöyle krom direksiyonlar, krom aynalar ama aynalar sonradan takılmış, haberiniz olsun. Şurada işte arkadaşlar göstereyim. Far açma, kapama, uzun kısa ayarları var. Burada ve burada korna var. Şurada sinyaller var arkadaşlar. Şu tarafa bastığınızda yanıyor. Şöyle bastığınızda kapanıyor. Burada da far galiba uzun kısa. Şu galiba gündüz farı ve gece farı olacaktı. Şurada ibresi var arkadaşlar. Ee, elli altmışı görüyor yani. Ee, ama düz yolda yani yokuş yukarı e, bir tık yavaşlıyor, haberiniz olsun. Ön kısmına, farlarına tekrar bir geçtiğiniz zaman şurada bir tane ortada tek far. Şu içinde küçük bak iki tane ampul var. Bir tane büyük, bir tane küçük. Küçük ampul büyük ihtimalle gündüzle de gündüz farı pardon. Büyük ampul normal araç farı. Şurada sinyalleri arkadaşlar. Frenleri falan da krom kaplama. Yani bir takım halinde.
Şimdi arkadaşlar arka tarafa geçtiğim zaman şu amortisörlerde krom kaplama tip olarak gayet hoş. Şöyle genişten de baktığımız zaman şurada S T Max Alpha bin iki yüz yazıyor. Bu motor ayrıca arkadaşlar beş akülü bir motor. dört değil, o B altı değil beş, orta segment diyeceksiniz. dörtler biraz biliyorsunuz güçsüz oluyor. altılar güçlü oluyor. beş de orta segment diyelim arkadaşlar. Şuraya bir tane şasi yapmışlar. Motoru yukarıya kadar destekliyor. Şuradan başlıyor. Bakın şu ucu çıkan yeri şuradan birleşiyor. Yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar klasik işte ayak dayama. Şurada her zamanki motorlardaki ve önde yana doğru dayama var. Şurada bir kasası var. Ufak göstereceğim. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz çeki demiri yapmışlar. Orijinalinde yok, bilginiz olsun. Burada gördüğünüz gibi kaynatmışlar. Buraya takıp römork bağlayabiliyorsunuz. Mesela siz evde e, kendi motorunuza bunu yaptırabilirsiniz. Çok ucuz da bir maliyeti olur. E, arkada bir römorkunuz olursa ufak boy. Mesela pazara gittiğinizde bir araba kadar yük rahat alabilirsiniz. Haberiniz olsun bu konuda. Tabii motorunuzun bir tık güçlü olması gerekiyor bunun için. Ee, bana göre en az altı akülü bir motorun olacak ki bol bol gezeceksin. Şimdi anahtarımız arkadaşlar. Klasik elektrikli motor anahtarı. Açıyoruz. Yani bunu aslında model olarak değil de bu sınıftaki tüm modeller zaten elektrikli motorlar bu şekilde arkadaşlar. Bir sınıfta tüm modeller neredeyse aynı tiplemede oluyor. Onun dışında arkadaşlar şurada bir şarj girişimiz var. Şurada bir şartel açma kapatma düğmemiz var. Şurada akülerin yeri var arkadaşlar. beş adet akü. Bakın şurada üç tanesi önde, iki tanesi var. Şöyle göstereyim. Bunlar taşınabilir değil ama sökülebilir de aslında arkadaşlar. Pardon, bakın şurada üç tane çizgi var. Bir tane burada, bir tane de şu aşağıda var arkadaşlar. Toplam beş adet akü. Taşınabilir değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama bence elektrikten anlayan bir insan çok rahat şekilde onu taşınabilir hale getirebilir arkadaşlar. Koltuğunu göstereyim. Koltuğunda hafiften şurada bir yırtık var. O yüzden kapatmışlar ama koltuğu genel itibariyle şöyle arkadaşlar. Yani bu renkte, derisi ideal. Şurada da S T Max yazısı var hatta. Geri kapatalım. Arkadaşlar onun dışında arka emniyetli bir mandallı tuş şey koymuşlar, pardon. Ee, kasa benim hiç hoşuma gitmedi. Şöyle göstereyim. Şöyle bu bastıracaksınız açılıyor falan filan ama bazen tutukluk yaptığı için adamı deli ediyor.
Şimdi performans yorumu yapacağım arkadaşlar. En önemli konuya geldik. Performans konumu, performans konusuna geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi motoru ben bir aydan uzun sürede kullandım. Ee, ben e, aynı zamanda Kral Lima beş bin altı akülü bir motor kullandım. Piyasadaki en güçlü motorlardan birisidir. Ee, Kral Lima beş bin'e kıyasladığımız zaman e, büyük bir güç farkı var. Mesela nasıl söylesem, e, yokuş konusunda özellikle düz yolda ondan daha hızlı hızlanıyor hatta. Nasıl söyleyeyim, birden ataklıyor motor. E, elli altmışı görüyor. Onda sıkıntı yok. E, Kral Lima mesela kırk beşi görüyordu. Çocuk kilidi yoktu belki ondan da ama kırk beşi görüyordu. Birden ataklanıp elli altmışı görüyor arkadaşlar. E, ama yokuşa geldiği zaman tek sen yokuşta çıkıyorsun ama iki kişi olduğun zaman yokuşta tıkanıyor arkadaşlar. Kral Lima'da iki kişi artı iki kişinin ev alışveriş yükünü çok rahat taşıyordu motor. Yokuş, en dik yokuşları dahi kesilmeden çıkıyordu yani. Ee, bu arkadaş kendisi o kadar kuvvetli değil. Ee, onun dışında bir sistem var bunda arkadaşlar. Ee, elektrikli arabalarda da var. Motor kendi kendine e, yokuş aşağı inerken değil de şöyle freni hafiften şöyle yarım bastığınız zaman böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Ee, nasıl anlatsam size. Ee, bir ses yapıyor ve o ses de aküleri şarj ediyor. Çok büyük fark eder mi bilmiyorum ama e, öyle bir özelliği var. Onu biliyorum. Onun dışında arkadaşlar aklıma gelen herhangi bir özelliği var mı? Alınır mı alınmaz mı? Alınır mı derseniz şimdi bu motorların sıfırı yok ama bu tarz motorları alacaksanız arkadaşlar sıfırına e, dört bin beş yüz beş binden fazla vermeyin. Ederi o bana göre, çünkü şu an motor fiyatları ha dört bin beş yüz beş bin verilir mi demeyin. Bu arada motor fiyatları olmuş yedi bin, yedi bin, yedi bin beş yüz. Elektrikli motorlardan bahsediyorum, güçlülerden bahsediyorum arkadaşlar. İkinci eline ise arkadaşlar üç bin beş yüz liradan fazla vermeyin derim. Ee, diyeceğim bu kadar. Ha, sıfıra yakın olur. Tertemiz olur. Aküleri yeni olur. Örnek veriyorum. Hiç kırığı çıkığı olmaz. O zaman alabilirsiniz o rakamlara. Ben şu anki güncel fiyatlardan bahsediyorum. Bu videoyu attıktan sonra düşebilir de artabilir de. Şu an dolar kuru sekiz lira civarına yakın olduğu için, yedi buçuk sekiz liraya yakın olduğu için bu fiyatlarda arkadaşlar. Ee, başka aklımda söyleyecek hiçbir şey kalmasın arkadaşlar. Ki kaldıysa da bana yorumlardan yazın. Her türlü yoruma cevap veririm. Evet. Sürüş testi yapacağız birazdan bu arada. Dediğim gibi motor arkadaşlar ee, orta segment, orta seviye bir motor. Hani bu iki yüz ellilikler sadece düz yol gidenlerden bir tık üst, en güçlülerden bir tık alt diyelim arkadaşlar.
Ben e, memnunum. Alınır mı derseniz alınır. Şehir içinde kullanmaya özellikle. E, çok yokuşlu bir yerde değilseniz, mesela Ankara Esertepe gibi yerlerde değilseniz, e, İstanbul Maltepe, Gülsuyu o taraflarda, e, tepelerde değilseniz kısacası alınır. Ama benim gibi Konya'da, Kırıkkale'de, işte düz şehirlerde e, bir birebir. Bu arada ilk başta alınmaz diyecektim. Bana göre alınmaz. beş binliğini alırım. Güçlüsünü alırım bu motorun. Yokuşlu yerlerde. Ama böyle yerlerde yaşıyorsam bu gidiyor arkadaşlar. Her türlü yetiyor. Yani ben mesela tek başıma kullandığım zaman yetersiz kaldığım çok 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 nadir yerler oluyor. Onda da böyle hafiften totoyu kaldırıyorum. Ee, o kendi zaten ite, itmeye başlıyor. Onu da çekeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, bir beş binlik değil sonuçta arkadaşlar. Şimdilik bir de sürüş testi yapalım. Motor sesini göstereyim. Bunda motor sesi var çünkü arkadaşlar. Büyük ihtimalle o dinamodan kaynaklı. Ee, onu bir göstereyim size. Ondan sonra da videoyu oradan bitirelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar sürüş testimize geçtik. Şimdi öncelikle size motorun sesini göstereyim. Dinleyebiliyor musunuz bakalım. Bu arttıkça, gaza bastıkça artan tarzda bir ses var. Dinamodan kaynaklı olabilir. İlk defa duyuyorum elektrikli motorlardan. Onun dışında arkadaşlar bakın gidişi, hızlanışı gayet hoş. Özellikle düz yollarda falan. Şöyle hafiften tatlı rampalarda falan mesela kolay kolay kesinti yok. Şu karşıda mesela yüzde on beş eğimli bir yokuş var. En az yüzde on beş. Şimdi videolarda belli olmuyor arkadaşlar yokuşlar. Çok denedim. Videolarda bir tık farklı oluyor. Arazi koşullarında bu kadar çıkıyor arkadaşlar. Motor çıktı böyle. Bu tür yokuşlara hani rahat çıkıyorsunuz. Çok dik yokuşlarda ama takılıyor dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle motorumuz. Ama her türlü sürüş, sürmesi aşırı keyifli arkadaşlar. Elektrikli bisikletler, elektrikli motorlara bayılıyorum ben. Hatta yapamıyorum onsuz diyebilirim yani. Sattığım zaman hemen yenisini almak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü ben mesela e, bu Kral Lima beş bini sattıktan sonra hemen pişman oldum. Motor arayışına girdim. Evimde arabam var ama arabayı her yerde kullanamıyorsunuz. Ama motor her yerde kullanılıyor arkadaşlar. Uzun yol haricinde. Ee, o yüzden gittim. İşte hemen bir motor aradım. Yakınlarda da bunu buldum. <coughs> Pardon.
<coughs> Şimdi arkadaşlar şöyle e, hafiften frene bastığım zaman bak bir ses var. Gaza basmadığım halde. O ses arkadaşlar dinamoyu, yani dinamo şarj ediyor. Bakın yine yarım gazda yine aynı ses var. Şimdi tekrar basıyoruz. Ataklanışı bu şekilde. İyi arkadaşlar, şu an kırk beş elli oldu ama viraja geldik. Dönmek zorundayız. Hemen düşeriz yoksa. Şöyle mesela bir daha basalım. Basıyoruz, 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 basıyoruz. Arkadaşlar şu an elli kilometre oldu. elli beş. Düz yolda elli beşi gördüğünüz gibi rahat bir şekilde görüyor arkadaşlar. Motor arkadaşlar bu şekilde. Hani bu tür yollarda, ha bu arada ne kadar kilometre yaptığını falan söylemedik. İkinci el olarak bahsediyorum arkadaşlar. otuz beş kırk kilometre gidiyor. Bilginiz olsun. Ama sıfırı e, elli altmış görür gibi geliyor bana. E, sıfır, sıfır aldığın zaman tabii bu düz yoldan bahsediyorum ya da karma tüketim. E, ama şu anki bende en az otuz beş kilometre yapıyor. Onu ölçtüm. E, kilometre sayacı yok ama gittiğim yolların e, mesafesini biliyorum. Arkadaşlar şurada bu arada bir tane daha dik, yarı dik bir yokuş var. Yani yüzde en az yirmilik, yine videoda belli olmuyor ama evler yukarı doğru çıkıyor. Şöyle bir de son kez orayı gösterelim. Mesela yokuş sürekli artacak. Ve uzun bir yokuş, yani bu yokuş bittikçe bu gücü azalacak. Son kez onu deneyip videoyu kapatalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Hızımız düştü. Şu an yirmi beş kilometre hızdayız. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi yokuş olursa da bu şekilde çıkıyorsunuz ki belki bataryaları bunun eskidir. Yorumla yapıp kötülemek de istemiyorum ama belki dört tane pardon beş aküsünü sıfırladığım zaman uçak gibi olacaktır. Ee, ondan kaynaklı da olabilir arkadaşlar. Motor güzel. Eğer ki dediğim gibi aküden kaynaklı ufak tefek yokuşta problem yaşıyorsak süper bir motor. Çünkü çıktığımız yokuşlar e, yeterli bence. Şehir, şehir içinde daha çok nadir o kadar dik yokuşu görürsünüz. Onlarda da o yolu kullanmazsınız ya da motordan hafif totoyu kaldırırsınız arkadaşlar. Bu arada bunda hız sabitleme yok.
Aklınıza başka bir şey takıldıysa yorumlardan iletin arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için, motovlog için, motovlog isteyen arkadaşlar için altta yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın tekrardan.